Hı. Mükemmel ya köpekler. Nasıl oluyor yok görüyorsunuz. Aşil yukarı. Yerine. Yerine gel buraya. Yanıma. Yanıma. Çık. Otur. Otur. Bekle. Sürekli tekrar yapmanız gerekiyor. Şu an bir yaşında ileri itaate geçmeye çalışıyoruz ama biraz inatlaşıyor. Yat. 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 Anne terliği geliyor. Haberin var mı? Yat. Şşş. Yok anne terliği. Dur gidiyorum. Buraya gel. Çabuk buraya gel. Şuraya. Çık. Yat. Yat şuraya. Yat. Yat. Bekle. Ya sabır. Hani Mustafa Akyel yaptırıyor ya mükemmel mükemmel. Heh, ben böyle öğretiyorum ona. Aha böyle. Aşil. Otur. Bekle. Bekle.
Fosurdak yavru köpek gördü.
Evet.
Fosfos gel buraya. Havlamaz herhalde onları.
Yok. Ay mama var yanımızda. Mama verelim.
Aşil bir şey yapar mı onları?
Bilmiyorum. Ay çok güzel ya.
Aşil'i bağlayalım.
Yok yok bağlamaya gerek yok. Mama verelim. Araba neredeydi?
Hayır, hayır.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Yapmaz, yapmaz. Merhaba. Merhaba.
Aşil yanıma.
Merhaba. Aşil. Aşil.
Aşil buraya, çabuk buraya. Aşil yanıma.
Aşil. Aşil.
Çabuk yanıma.
Ay aşkım yardım et.
Çabuk yanıma.
Aşil yanıma.
Hayır. Hayır. Aşil yanıma. Bırak. Aşil bırak. Hayır. Aşil.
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 Aşil yanıma.
Hayır.
Hayır, hayır. Ben!
Isırıyor, ısırıyor.
Hayır, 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 hayır.
Kolumu, kolumu ısırdı. Kolumu ısırdı.
Hayır.
Isırıyor ya, çok kötü.
Isırdı mı seni?
Şurası bir şey olmadıysa şey.
Hangisi ısırdı? Aşısı var mı?
Aşısı, aşısı var mı? Aşıları var mı?
Ha? Var bak aşısı hepsi tamam.
Aşıları. Heh, yok, acımadı değil mi?
Onun bir karnesine baksak bir şey yok.
Bir şey yok.
Yok yok.
Tamam, yoksa sorun. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Hayır, hayır.
Tamam. Hadi.
Otur da. Otur da. Otur da gel anneciğim.
Bekle, otur. Otur.
Hadi eve gidelim.
Buraya gel. Buraya gel.
Bir şey var mı onda?
Yok. Sakin oğlum, sakin.
Gel anne.
Bekle.
Gel yukarı.
Bekle. Bekle. Hırsını alamadı ama bıraksam daha çok kapacak.
Bir şey yapmaz dedi adam ama onun köpeği saldırdı. İlk onun köpeği saldırdı.
Şeyi getirsene yavrum. Kayışı. Fosur fosur. Fosurdak. Gel oğlum. Fosurdak gel buraya. Sen niye çağırıyorsun da gelmiyorsun? Annen nerede? Nerede annen? Koş anne. Bu neyine güvenip havlamaya kalkıyor? Fos fos.
Bir şey yok değil mi anne?
Fos fos. Gel oğlum. Gel oğlum.
Gel bebeğim gel.
Fosurdak.
Gel.
Kaka yapıyor.
Kaka yap. Aşkım.
Heh.
Gel buraya.
Kötü mü kaptı?
Hayır, dişi değdi. Şuraya bir bak, herhangi bir çizik varsa şeye gitmem lazım. Kuduza. Şurası acıyor. Dişi çizik gözükmüyor.
Çizik gözükmüyor yavrum. Çizik gözükmüyor.
Şurası, şurası, şurası.
Yok, çizik gözükmüyor. Şurada bir tane nokta gibi bir şey var ama o da şey değil. Bir bak bakayım.
Sivilce gibi bir şey o da.
Ha yok.
Fotoğrafını çekeyim mi? Adama yetişip karnesine bakayım mı şeyin?
Yok, karnesi vardır o köpeğin, bakımlı köpek de. Bir şey yapmaz yapmaz diye şurada daldı Aşil'e. Yapmaz.
Ya Aşil yere attı onu.
Ama ilk o daldı. Gördüm ben.
Biz de Aşil çekmesek Aşil boğacaktı onu.
Aşil yere yatırdı köpeği zaten. Sonra ben Aşil'i arka ayaklarından tuttum. O köpek Aşil'e salayım derken benim koluma doğru geldi, böyle dişiyle dokundu.
Değdi o zaman.
Değdi değdi, ısırmaz ısırmaz. Isırsa zaten kolumu koparır.
Hop hop gel oğlum.